İnsanoğlu herkese merhaba. Bu sefer gene farklı bir yerdeyiz. Bu video kendi kendine Ford buluşması yapan adam videosu. Serhat yine bizlerle. Arkasında durduğu araba Ford Escort M K iki. Rally efsanesi, inanılmaz bir otomobildir. Videolardan izlemişsinizdir zaten. Daha önce Ford Escort Sierra R S beş yüz. En son verdiğimiz gene Ford Sierra. Moretto farlı, üçü birbirinden bağımsız tarzlarda aynı markanın efsane otomobilleri, rally efsaneleri. Gidiyoruz. Niye buradayız? Ne yapıyoruz? Hadi kaput aç. Bak bu sefer var ya, tek atışta bulacağım. Bak şimdi bak bak.
Ulan var ya.
Bak. Niye? Eski araba.
Seversin abi, helal.
Ben severim. Tabi tabi.
Helal. Hadi bakalım.
İşte bu. Helal beygirli, Weber'li en sevdiğim tarz. Yatıktır bunlar. Takarsın arabaya, deliler gibi para harcarsın ama gene gitmez.
Tek fark ibre.
<laughs> Aynen o oynar, başka da bir şey yok.
Yakıt ibresi.
Denedim daha önce, bana kızmayın. Aynısını ben denedim, ondan biliyorum. İşin şakası, M K ikimiz var. Bu araç S S Works'e gelecek.
Evet.
O gelmeden biz gelelim anlatalım dedik size. Zaten burası Alper abinin garajı. Daha önce de bu arabaları S S Works'ten ve Swap Masters'tan biliyorsunuz.
Evet.
Şimdi gelecek projeler var, teslim ettiğimiz araçlar var. Onları bir kısa size özet geçelim. Şimdi bu araç bize gelecek, biz bu arabayı ne yapacağız?
Motoru her şeyi sökeceğiz. Frenine kadar hepsini sökeceğiz.
Aynen.
Ne swaplayacağız? Ford'a en çok yakışan motor nedir?
Tabii ki Cosworth.
iki J'si.
M elli. <laughs> Aynen bir sekizde.
Ya bir sekizde yirmi swaplayacağız.
<laughs> yirmi hafta kalmadı oğlum. Swaplarlıktan yirmi hafta da bitti.
Evet, o da kaldı. Sonuncuyu da aldık.
<laughs> Aynen, sonucu da sen aldın.
Neyse.
<laughs>
Yine tekrar buna Cosworth swaplayacağız. Özel radyatörümü yapacağız. Özel işte intercooler yapacağız. Fren hattımızı söküp pedal box falan yapacağız. Komple kaput altı sade olacak. Orijinal tesisat ırzı yerlerini değiştireceğiz. Bir sürü şey uğraşacağız ama sade bir görüntü olacak şeyde.
Kaput altımızda.
Evet.
Ve gergi sistemlerimizi yapacağız. Rally tip gergisini vesairesini.
Şeyler biraz zordur. Yani M K ikilerde, daha doğrusu bu kasa Ford, e, Escort'larda motor bölümü küçüktür. Zaten görüyorsunuz.
Evet.
Hani bakın mesela, evet bin üç yüz C C motor var.
Üzerindeki motor bin yüz bin üç yüz işte.
Westinghouse'un mesela arkasındaki roket atar gibi böyle uzatma var ya işte.
Ve sonrasında bak, elimin avucu avucun içi kadar.
İşte adam büyük ihtimalle oraya o zaman sığdıramamış onu.
Aynen.
Böyle bir çözüm bulmuş. E tabi işte zamanında ama
Ama biz sığdıracağız.
evet biz onu daha güncel, daha hızlı bir araba haline getireceğiz. Ya az önce de buraya bu araçla geldik. İnanılmaz keyifli. Tıngır tıngır gidiyor ama tabi bize gelip daha hızlı gitmesi lazım.
Evet.
Burada R S beş yüz var. Zaten bu arabayı anlatmaya, şey yapmaya gerek yok. Gerçekten bilenler bilir. İnanılmaz bir otomobil. Çok yakışıklı. Body kit'i üzerinde. Şimdi bunda da Cosworth makine var. Burada dediğim gibi burada her şey Ford ve Cosworth. Yok.
Hadi bunu da bir kere daha aç abi.
Bunu da bulacağım lan.
Abi turbolu olunca bulamıyorsun.
Turbo olunca bulamadım. Atmosferik olunca tek atıştı. <laughs> Beyaz Sierra'nın motor altı. Bunda da alışık olduğumuz gibi yine Cosworth kapak var araca göre.
Kapak değil, komple Cosworth.
Gerçi doğru. Bu motor, yani onu doğru söylemek lazım. Bu Cosworth motor var. Komple bunda. Standalone beyinle yürüyor bu.
Evet.
Bildiğim kadarıyla turbosu vesairesi daha büyük, daha kuvvetli ve daha hızlı bir araç.
Aynen. Beyin tesisatını yaptım. Ee, bir iki takım elektrik işlerinizi yaptık.
Aha bunları işte.
Geri kalan zaten Alper abi kendisi kurmuştu bütün her şeyini.
Bir efsane daha makine vardı. İşte garaja gelecek dediğimiz sürpriz.
Evet.
O araçla geldiğinde bunları peş peşe yolda göstereceğiz size. Yani Türkiye'de Cosworth ve Ford bulmak istiyorsanız buraya gelmeniz lazım. Burası neresi söylemeyeceğim ama.
Söylemiyorum. Orası
<laughs> En son bizim çirkin ördek yavrusu.
artık teslim ettik.
Evet, Cosworth gitti.
Bıraktık buraya garaja kadar. Alper abi hava kanallarını alacak komple kapıda.
Bak karşılaştırabiliyorum. İki araba var ya abi, o kadar kolay ki. İşte bu ventiller var ya, bu intercool havalı alsın diye burada bu ventillerin takılması gerekiyor. İlk kırmızı halinden hatırlarsınız kaput aşağı doğru uzun.
Uzun da.
Aynen burada böyle bir buraya geliyordu. E şimdi intercool ve turbo adam akıllı soğuyamadığı için, nefes alamadığı için böyle bir duruma geçildi.
Evet. Adam akıl değil. İyatımız yükselmesin diye bunu yaptık abi.
Evet, I A T.
<laughs>
Intake Air Temperature. Hadi sen de son kaputumuzu açalım artık Cosworth'ta, çünkü bu Cosworth'a elveda.
Bunu, bunu hadi tek de aç. Hadi.
Bunu da bulurum. Buluyorum. Turbolu bulamadım, aç. Atmosferikler bende. Ve evet, gene Cosworth. Tesisatı yapıldı. Yol videosu, daha doğrusu yolda da denendi. yüz altmış mile kadar geldiğimiz var. Nefesim kesildi.
Abi söyleme abi. Abi Alper abi izleyecek.
<laughs> Yanlış yerde mi söyledim?
Alper abi izleyecek, söyleme abi.
<laughs> Çok hızlı. Gerçekten çok hızlı. Hiç ses çıkarmadan inanılmaz hızlı gidebilen bir araba.
Yolda memur amcalar da durdurdu.
Evet evet, polisler de durdu.
Swap Masters'ı izliyorlarmış. Teşekkür ederiz hepsine.
Evet.
Kendisi e, özel harekatçı. E, Yüksekova'da e, görev yapıyor.
Allah kolaylık versin.
Buradan tüm sınır bölgemizde olan e, er ve erbaşlara, işte askeri personelimize, bizi koruyan tüm e, Türk Silahlı Kuvvetlere teşekkür ederiz.
Vay.
Allah razı olsun. Güzel mesaj.
Onlar sayesinde huzur içinde swap yapabiliyorum.
İşte burası Ford şeyi olduğu için size parçaları göstereyim.
Bu aynen.
Burada Mini Champs dediğimiz, biz bunu söylemedik.
Söylemiş miydik bu arabayı? Söylemedik.
Burada evet sürpriz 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 bir araca gelecek Mini Champs'ler var.
Sürpriz, surprise.
Bu Mini Champs'lerle Watanabe'ler aslında aynı.
Abi işte
Odun da var.
aynen. Abi buradan gergi kolları bunlar, viraj gergileri. Buradan akslar.
Yani İngiliz buna Mini Champs diyor, Japon buna Watanabe diyor. Aslında tarzları aynı. Banana muz diye de geçer. Avrupalı da öyle bilir. Ama Ford'a en çok Ford'a gider bunlar. Güzel jantlardır. Burada görmüş olduğunuz gibi Compomatic'in orijinal rally jantları. İşte dediğim gibi her şey Ford olunca. Şimdi burada burada efsane aracın parçaları var.
Burada Cosworth'u. Hepsi paketli. Bunları açmayalım.
Şimdi bu aynen paketli kutuların hepsinde motor ve proje var.
Sürpriz olsun. Tek tek. Bol bol projemiz var.
Bakın bunların hepsi swap.
Bol bol projemiz var. Burada geri görüş kamerası koyacağız arabalara.
Hepsi de <laughs> hepsi Cosworth makinesi. Dediğim gibi öyle bir yer ki elinize attığınız her yerde Ford ve Cosworth makinesi var. Aynayı kırıyordum.
Evet abi.